Arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün her zamanki gibi inek gidiyoruz. Ağa da karşıdan gidiyor. Gösterebilirsem. De oradaki kişi ağa işte. Ha. Evet. İneklerimiz maşallah. Bazı arkadaşlar sormuş yani. Şeyden gelen değil de WhatsApp'tan falan soruyorlar. Sizin inek var mıydı diye. Arkadaşlar, bunlar bizim değil. Bunlar çobanın inekler. Yani çoban demişim. İşte ağanın inekler. Ben sadece çoban. Öyle yani. Bakın ne güzel yiyorlar. Yulaf tarlasındayız gene. Çok tiken var buralarda, bakın. Buralar hep tiken dolu. Öyle yani, bildiğiniz gibi. Burada bir tane düvemiz. Burada gebe ineğimiz. Bu da yine bir tane ineğimiz. Burada şu an 9 tane var arkadaşlar. Toplamda 10 tane de. Bir tane de buzağı var. O da damda duruyor. İşte çok güzel yiyorlar. Yulafı çok sevdiler. Tarladan çıkmıyorlar. Zaten bir çıktılar gene öyle kafasına göre giden ne oldu? Şöyle yola doğru gittiler. Hemen çevirdim. Her zamanki gibi işte, bildiğiniz gibi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.